Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir. Bugün günlerden yine BİM günü arkadaşlar. Eksikler inanın ki hiç bitmiyor. Evde kesme tahtası kötü olmuştu, birisi kırılmıştı ve o bambulardan falan da arkadaşlar bulunduğumuz ilçe küçük olduğu için e, genellikle internetten alışveriş yapıyorduk. Bir türlü fırsat olmamıştı. Bu şekilde de BİM'e cam e, kesme tahtası geldiğini görünce hemen alayım istedim. E, bunun fiyatı on dokuz doksan arkadaşlar. Şöyle de göstereyim. Şu şekilde ebatı da güzel arkadaşlar, büyük ve e, şöyle koyduğumuzda arka tarafı da yine e, silikonlar var. Rahat bir şekilde inşallah bunlar da güzel sunumlar, tarifler yapacağız. Vallahi bizim hoşumuza gitti arkadaşlar. Çok da şık duruyor, güzel. Böyle ikili kurulama bezleri gelmişti arkadaşlar. Minnoş minnoş görünce şöyle alayım istedim. Bu şekilde arkadaşlar. İkilisi on iki doksandı. Ben şöyle renklerinden vardı. iki adet almış oldum. Yani dört tane olmuş oldu. Böyle renkli renkli e, silikon şöyle arkadaşlar ölçü hamur matı gelmişti. Ölçülü hamur matı gelmişti. E, bu da her zaman e, bulunmuyordu. İstediğimde bir üründü. Denk gelince de arkadaşlar vallahi artık BİM iç sesimizi mi okuyor nedir? E, isteklerimizi getiriyor. Alsak bir türlü, almasak bir türlü, vallahi görünce yine dayanamıyoruz, alıyoruz. Onun da fiyatı yirmi dokuz doksandı. Dertsiz masa örtüsü, bunlar çok güzel oluyor. Leke falan tutmuyor arkadaşlar. Her geldikçe bir tane böyle değişik değişik bulunca alıyorum. Bu sefer de e, donutlu falan gelmişti. Bizim burada yazın balkon sefaları vazgeçilmez oluyor ve balkonda e, güzel vakit geçirdiğimiz için arkadaşlar rengarenk ürünleri de çok seviyorum valla. E, bunun da fiyatı dokuz doksandı. Değişik lezzetler denemeye devam ediyoruz arkadaşlar. Lezzethane'nin pizza börek gelmiş bu şekilde. E, mozzarella peynirli diyor arkadaşlar. E, pizza börek. Bunu da inşallah sizler için deneyeceğiz. Bunun da fiyatı e, dokuz doksan.
Beklediğim bir ürün de arkadaşlar buraya gelmemişti. Bugün de görünce vallahi dayanamadım, aldım yine. Ve bizim evin vazgeçilmez sıcak sıcak simit arkadaşlar. Arabamız falan olmadığı için fırına sürekli gidemiyoruz. Taze sıcacık ekmek, sıcacık simit bulmak imkansız oluyor. O yüzden bunlar da bizim işimizi görüyor arkadaşlar. Minik kuzucuk olduğu için oğlum da çok seviyor. Hemen fırında sıcak sıcak ona bu şekilde e, yapıyoruz. Bunun da fiyatı e, yedi buçuk liraymış. Şimdi bunun üzerine sıcak böyle simit, ayran iyi gider arkadaşlar. Sizler için ilk önce simiti e, deneyelim. Sonrasında öbür ürünleri de farklı videolarımızda inşallah paylaşırız. Şöyle güzel bir simit ayran sizler için iyi gider diye düşündüm. Hadi başlayalım. Şu şekilde yüzde seksen pişmiş donuk bir ürün zaten arkadaşlar. E, ekmecik simit altı sekiz dakikada hazır oluyor. E, şimdi bunu açalım. Yani şöyle de arkasını da göstereyim hatta. Yine detaylı soranlar oluyor. İçerisinde ne var? E, kalorisi ne kadar? Şu şekilde hazırlanışta fırını önceden iki yüz elli dereceye ısıtıyoruz. Sonrasında hemen çıkarır çıkarmaz fırından e, arkadaşlar tepside diziyoruz. Fırına koyuyoruz. Sonrasında e, yine e, iki yüz yirmi dereceye düşürüp altı sekiz dakika pişiriyoruz. Şurada kalori besin öğelerini soran arkadaşlar da oluyor. Merak edenler videoyu durdurup daha detaylı da bakabilirsiniz. Şöyle arkadaşlar iki, üç, dört tane mis gibi. Oo, mis gibi simit arkadaşlar. Taze taze, sıcak sıcak inşallah. Şöyle de koyalım. Fırınımıza verelim. İşte arkadaşlar simitlerimiz vallahi mis gibi sıcacık böyle taptaze fırından çıktı. Şu an çok sıcak vallahi. Şöyle göstereyim. Çıtır çıtır arkadaşlar.
Sesini zaten duyuyorsunuz. Şöyle görüyorsunuz buharı üstünde. Çayın yanında arkadaşlar ister meyve suyuyla ister ayranla artık neyle tüketirseniz. Şimdi bunun yanına güzel bir ayran da iyi gider. Şöyle de ayranımız olsun. Yanında da taptazecik simit arkadaşlar, çıtır çıtır. Elimden geldiği kadar imkanlar dahilinde evimizde, mutfağımızda yaptığımız tarifler, sunumlar yanı sıra pratik lezzetleri de deniyoruz arkadaşlar. İşimizi kolaylaştırıyor. Bunları da paylaşarak siz değerli arkadaşlar, dostlar ediniyoruz. Ee, güzel yorumlarınız sayesinde, desteğiniz sayesinde gerçekten onore oluyoruz. Onore ediyorsunuz arkadaşlar. Allah hepinizden razı olsun. Şunu şöyle koyalım. Umarım faydalı bir içerik olmuştur. Keyifle izlemişsinizdir. Elimizden geldiği kadar, dilimizin döndüğü kadar anlatmaya çalıştık. Hepinizin evlerinden sağlık, mutluluk, huzur, bolluk, bereket hiç eksik olmasın, artsın, eksilmesin arkadaşlar. Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın. Her şey güzel gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.